Nesine ikinci. Lig ekiplerinden Yeni Malatyaspor, ligin on ikinci haftasında konuk ettiği Arkent Arnavutköy Belediyesi Futbol ile sıfır ila sıfır berabere kalarak bu sezon ikinci kez puan alabildi. Son dönemde aldığı kötü sonuçlar ve puan cezalarıyla ligin son sıralarına demir atan Malatya temsilcisi, dün Arkent Arnavutköy Belediyesi futbol maçından aldığı bir puanla taraftarına moral verdi. Bu sezon ilk puanını altıncı haftada deplasmanda Ankara Demirspor ile bir ila bir kalarak alan Malatya ekibi, bu sezon çıktığı on iki maçta iki puan toplayabildi. Doğu Anadolu temsilcisi, aldığı mağlubiyetler ve puan silme cezalarıyla eksi kırk puanla ligin son sırasında yer alıyor. Bir dönem kenti Süper Lig ve Avrupa'da temsil eden Malatya temsilcisine bu sezon FIFA Disiplin Komitesi tarafından toplam kırk iki puan silme cezası verilmişti.